Evet arkadaşlar, diğer enerjimiz ise potansiyel enerji. Diyor ki resimde acaba diyor duvarda duran, duvarda asılı şekilde duran bu tabloların bir enerjisi var mıdır? Öğrenciler diyor ki ilk başta ama bu duruyor. Yani ne enerjisi olabilir ki bunun diyor. Yoktur diyor. Ama şöyle söyleyelim. Bakın <clears throat> tabloyu duvara asmak için bir kuvvet uyguladık. Uygulanan kuvvet tabloyu belirli bir yüksekliğe kaldırdı. Tablonun duvarda asılmasını sağladı. Yani bunu buraya takabilmek için de bir kuvvet uyguladık ve onu oraya duvara sabitledik. Bu durumda fiziksel anlamda iş yapılmış. İş yapmak için de enerji harcadık. Tablonun bağlı olduğu ip herhangi bir nedenle koparsa yerçekimi kuvvetinin etkisiyle tablo yere düşer ve bakın aşağı yukarı hareket edildiği için de kuvvet uygulandığı yönde doğrultuda hareket edildiği için de burada fiziksel anlamda iş var. O halde yüksekte duran bir cisim iş yapabilme yeteneğine yani enerjiye sahiptir. Zaten yere düştüğü zaman arkadaşlar ne oluyor? Kırılıyor. Bir e, enerji açığa çıkıyor değil mi? İş yapabilme yeteneğine yani enerjiye sahiptir. O zaman duran bir cismin de yerden yüksekte duran bir cismin de nedir arkadaşlar? Bir enerjisi vardır. Cisimlerin konumlarından veya durumlarından dolayı sahip oldukları enerjiye biz potansiyel enerji diyoruz ve potansiyel enerjiyi ikiye ayırmıştık. Bir, çekim potansiyel enerjisi, iki, esneklik potansiyel enerjisi. Şimdi gene defterlerimizi açalım. Pardon, şöyle yapalım. Kinetik enerji değil de potansiyel enerji diyelim. Cisimlerin konumlarından veya durumlarından dolayı sahip oldukları enerjiye potansiyel enerji denir. Evet, ilki nedir arkadaşlar? Çekim potansiyel enerjisi. Evet, dediğim gibi bunları durdur- durdurarak defterinize yazmanızı istiyorum. Defterlerinizde bulunsun. Çekim potansiyel enerjisi mutlaka arkadaşlar yerden yüksekte duran cisimlerin sahip olduğu enerjidir. Onu da yazalım. Yerden belirli bir yükseklikte Yerden e, belli bir yükseklikte bulunan cisimlerin sahip olduğu enerjidir. Şimdi nelere bağlı olduğu bizim için önemli. Nelere bağlıdır diyelim. Yani bu çekim potansiyel enerji nelere bağlı? bir. Cismin ağırlığına bağlı. iki. Yüksekliğe bağlı. Yükseklik diyelim de yüksekliğe bağlıdır demeyelim. Yükseklik diyelim. Yani bunu şöyle açıklayabiliriz aslında. Diyelim ki şöyle bir ev çizelim. Siz de gene defterinize çizersiniz. Aynı öğrenci için konuşalım. Birinci kattaki sahip olduğu enerjiyle dördüncü kattaki sahip olduğu enerji aynı değil arkadaşlar. Bakın nereden biliyorum? Çünkü yüksekliğine bakıyorum. Burası birinci kat. Burası ise bakın nedir arkadaşlar? Dördüncü kat. Aynı öğrenci, işte aynı ağırlıkta ama birinci kattaki sahip olduğu enerjiyle dördüncü kattaki sahip olduğu enerji aynı değil. Hatta bunu şöyle anlatıyorum aklınızda kalsın diye. Birinci kattan aşağıya atlamakla dördüncü kattan aşağıya atlamak aynı şey değil. Hani birinci katta kolumuz bacağımız kırılabilir ama dördüncü katta tabii Allah korusun ölüm tehlikesi var değil mi? Yani aynı enerji açığa çıkmıyor. Nelere bakacağız arkadaşlar? Cismin ağırlığına bakacağız. Bir de cismin yerden ne kadar yüksekte olduğuna bakacağız. Burada çocuk aynı çocuk olduğu için ağırlık aynı. O zaman biz nelere bakacağız? Yüksekliğine bakacağız. Ya da şöyle diyelim. Aynı örneği şöyle çizelim. Diyelim ki ikisi de ikinci katta olsun. Şöyle. İkisi de aynı yükseklikte diyelim. Burada çok zayıf bir öğrenci olsun. Burada ise çok daha ağır olan bir öğrencimiz olsun. Hı. İkisi de aynı yükseklikte. Burada Ağırlığı daha az olan öğrenci ile, çocuk ile ağırlığı daha fazla olan çocuğun enerjisi aynı mıdır diye düşünelim. Bakın ikisi de diyelim ki ikinci katta olsun. İkisinin de aşağıya doğru düştüğünü varsayarsak, atladığını varsayarsak kim daha çok zarar görecek öyle söyleyelim size. Değil mi? Daha ağırlığı fazla olanın enerjisi daha fazla oluyor arkadaşlar. Yani burada ağırlığı az olan daha az çekim potansiyel enerjiye sahip oluyor.